İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun talimatları gereğince Türkiye genelinde birçok ilde olduğu üzere Aydın'da da bu çalışmaları tamamlama noktasına geldik. Hepinizin bildiği üzere farklı acil çağrı numaraları var. 110, 112, 122, 177, 155, 156 gibi birçok farklı çağrı artık tek bir çağrı numarasıyla bundan sonra hizmet vermeye devam edecek. 112 olarak burası bundan sonra Aydın'da 24 Şubat'tan itibaren hizmet verme sürecine geçmiş olacak. Bu anlamda ilimiz için de vatandaşlarımız için de önemli bir kolaylık sağlanacak. Sadece 158 sahil güvenlikle ilgili hat daha sonra sisteme monte edilecek. Onun dışındaki bütün hatlar 112 çağrı merkezinde hizmet vermeye devam edecek. Ben emeği geçen, katkı sunan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. 24 Şubat'tan itibaren bir aksilik olmadığı takdirde artık Aydın'daki vatandaşlarımız 110, 155, 156, 112 gibi farklı numaraları değil, sadece 112'yi arayarak taleplerini, acil isteklerini aktarmış olacak. Bu vesileyle özellikle 112'nin gereksiz aranmaması, acil ihtiyacı olan vatandaşlarımızın kısa da olsa